Hepinize selamlar. Merhabalar arkadaşlar. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Ne dedik diğer videolarda? 2024 YKS'ye hazırlanan öğrencilerimiz için bu sene bolca video çekeceğiz. Yani birlikte 2024 sınavına adım adım gideceğiz arkadaşlar. Şimdi yazın ders çalışmaya başlayan öğrencilerimiz var. Bunlar 12 Eylül'de zorlanmayacaklar. Motive olmaları çok kolay olacak. Ama Ağustos böceği gibi yaz tatilini geçiren öğrencilerimiz var. Bunların biraz derslere aşina olması için biraz zaman gerekecek. Ama şimdiden zihinlerini toplamaları onlar için çok elzem olduğunu söyleyebilirim. Bu videoda şundan bahsetmek istiyorum. Fakülte mi önemli, yani bölüm mü önemli, kazandığınız bölüm mü, yoksa o bölümü hangi üniversitede okuduğunuz mu önemli? Tabii ki bölüm önemli ama hangi üniversitede okuduğunuz da çok önemli. Bunun için çevresel faktörler de devreye giriyor arkadaşlar. Mesela bu sene baraj kalktı. Baraj kalkınca YKS'de aynı bölümü, hatta aynı fakültede okuyanlar arasında çok ciddi puan farkları da oluştu. Tıp ve diş hekimliği de dahil olmak üzere 100 puanı aşan farklar ortaya çıktı. Şimdi böyle bölüm bölüm incelediğimiz zaman şöyle bir bakıyorum. Bu sene Koç Bilgisayar Mühendisliğine bir öğrenci 558 puanla girmiş. Iğdır Bilgisayar Mühendisliğine 297 puanla girmiş. Yani arada 260 puanlık bir fark var. Peki bu çok önemli mi? Sonuçta hocam ben 5 yıl sonra mezun olduğum zaman o da bilgisayar mühendisi, ben de bilgisayar mühendisiyim. Peki gerçekten bu durum böyle mi? Bence bu durum böyle değil. Bu durum biraz aldatmaca eğer böyle düşünüyorsanız. Şimdi Koç'a giden bir öğrenci 35 netle bu bilgisayar mühendisliğini kazanmışsa, başka bir üniversiteye giden bir öğrenci 10 matematik netiyle, 8 matematik netiyle bu bölümü kazanmışsa, oradaki alacakları eğitim belki müfredat olarak aynı olsa bile o müfredatı çıta olarak yukarı çekiş çok farklı olacaktır. Çünkü siz X üniversitesinde Koç Üniversitesi'nden 250 puan daha düşük puanla öğrenci alan bir üniversitede aynı müfredatı uygulasanız bile aynı ağırlıkla uygulayamazsınız. O zaman mezun veremezsiniz.
Bu açıdan bir de çevresel faktörler var. Yani şimdi Koç'ta okuyan bir öğrenciyi düşünün. Onun çevresel faktörlerini nasıl düşüneceğiz? Arkadaş çevresi var. Aynı amfide ders aldığı arkadaşları hepsi harıl harıl ders çalışacak. Ders çalışmaya alışmış olan öğrenci topluluğun içerisinde kendini bulacak. Zaten kendisi de öyle. Yani bu öğrencilerin yaşam tarzına baktığı zaman o öğrenci sürekli üniversitenin içerisinde kendisini yetiştirebilmek için bir kaygı duyarak 4-5 yılını geçirecek. Ama diğer şekilde başka bir üniversitede çok düşük puanla bir üniversitenin bir bölümünde okuduğu zaman ne olacak? Çevresel faktörlerde 8 netle 10 netle bir öğrencinin kazandığı bir bölümü düşünün. Birçok öğrenci 8-10 netle o üniversitede okuyor, o bölümde okuyor. Tabii ki bunların algılamalarında, üniversitedeki sorulan sorularda, vize sorularında, final sorularında, o müfredatı işleyişte çok farklılıklar olacaktır. Yani özel sektör zaten bunun farkında arkadaşlar. Artık özel sektör sizin hangi üniversiteden mezun olduğunuzun dışında artık hangi liseden mezun olduğunuzla da ilgilenmeye başladı. Çünkü yarış çok çetin bir şekilde devam ediyor. Neden? Birçok üniversite var, birçok öğrenci var ama kısıtlı sayıda iş imkanı var. Dolayısıyla siz ne yapmak zorundasınız? En iyilerden birisi olmak zorundasınız. Şimdi Yeditepe Diş'e baktığım zaman Yeditepe Diş 535 puanla öğrenci almış. İstanbul Atlas Üniversitesi de 424 puanla öğrenci almış. Yani diş hekimliğinde de puan farkı 111 puan. Ama şunu da söyleyelim, bazı bölümler var. Bu farklardan etkilenmiyor. Mesela tıp fakültesi etkilenmiyor, diş hekimliği etkilenmiyor. Neden etkilenmiyor? Şundan dolayı, siz bir doktora gittiğiniz zaman hangi üniversiteden mezun olduğunu sorguluyor musunuz? Sorgulamıyorsunuz. Çünkü işsizliğin az olduğu bir meslektir tıp doktorluğu. Dolayısıyla tıpı kazandığı zaman bir öğrenci, diş hekimliğini kazandığı zaman ne yapabiliyor? Atanabiliyor. İş bulma potansiyeli çok yüksek. O yüzden tıpta ve dişte bu söylediklerim çok da geçerli olmayabilir. Bakın bu hukukta da böyle. Hukukta da kendi bürosunu açabilir. Artık bir kendi yetenekleri doğrultusunda hukuk fakültesinde de ne yapabilir? İş hayatında çok başarılı olabilir. İyi bir üniversitede okumamış olsa dahi fiziksel özellikleri, psikolojik özellikleri ön plana o öğrencinin geçebilir. Baktığımız zaman tıpa bakalım burada. TOBB'a bakıyorum. 569 puanla öğrenci almış. Üsküdar tıpa baktığım zaman 459 puanla öğrenci almış. Tıpta da 110 puanlık bir fark oluşmuş. Mesela en fazla tercih edilen Bölümlerden birisi olan moleküler biyoloji var arkadaşlar. Koç Üniversitesi 553 puanla öğrencisini alırken Avrasya Üniversitesi 211 puanla almış. İşte burada bu bölüm hangi üniversitede okuduğuna bağlı olarak senin karşına 4 yıl sonra, 5 yıl sonra işsizlik sorunu olarak karşında iki yola ayrılacak. Hangi üniversitede okuyorsan o şekilde daha iyi çevresel bir farkla da güzel bir eğitim alacaksın ve böylece işsizlik durumunu en minimuma indirebileceksiniz. Yani burada Koç'la Avrasya Üniversitesi arasındaki moleküler biyoloji bölümünde okuyan puan farkı 342 arkadaşlar. Hukuka baktığımız zaman Galatasaray Hukuk 552 puanla öğrenci almış. Türk-Alman Üniversitesi 369 puanla almış. Hukukta bile 183 puanlık bir fark var. Mesela psikoloji en çok TM'de öğrencilerin tercih ettiği bölümlerden. Koç Psikoloji 548 puanla öğrenci alırken Ada Kent Psikoloji kaç puanla almış? 165 puanla almış. Arada 383 puanlık bir fark var arkadaşlar. Yani psikoloji için mesela hangi bölümü okuduğun değil, hangi üniversitede okuduğun çok önemli. Mesela özellikle TM bölümünde iktisat ve işletmede de bu durum geçerli. Mesela çok fazla iktisat ve işletme fakültesi var ülkemizde. Hemen hemen her üniversitede var. Ama burada iktisat ve işletmeden mezun olanlar işsizlik sorununu çok yaşayan insanlar. Çevremizden de görüyoruz. Ama tabii ki bir Boğaziçi'ni bitirdiğiniz zaman, bir Koç'u bitirdiğiniz zaman böyle bir işsizlikle karşılaşmıyorsunuz. Neden? Çünkü iyi yetişmiş oluyorsunuz. İngilizceyi çok iyi öğrenmiş oluyorsunuz. Bilgisayar programlarını çok iyi öğrenmiş oluyorsunuz. Derslerinizi o üniversitenin içerisinde kendinizi mükemmel bir şekilde geliştirmiş oluyorsunuz. Daha sonra devletin açmış olduğu başvurularla ya da özel sektörde bankacılık, finans sisteminde girdiğiniz sınavlarda başarılı oluyor bu öğrenciler. Çünkü aldıkları eğitim onların başarılı olmasına yetiyor arkadaşlar. Boğaziçi İktisat 559 puanla öğrenci almış. Bingöl İktisat'a bakıyoruz, 201 puanla almış. Arada 358 puanlık bir fark var. Yani şimdi ben bir iş yeri sahibi olsam, bir holding sahibi olsam ve benim personel müdürüm benim firmama, benim holdingime işletmeci iktisatçı alacak olsa ve 5 kişi alınacaksa, 50 başvuru yapılmışsa, şimdi Boğaziçi İktisat'tan mezun olan, Koç İktisat'tan mezun olan Diplomaları şöyle sağ tarafa ayırmaz mıyım? Tabii ki ayırırım. Yani bu bir öğrencinin yeterliliğini bize gösteren bir diplomadır sonuçta. Buna çok dikkat edelim. Yani 4 yıl, 5 yıl işte üniversiteyi kazandık, üniversite okuyacağız, işte kendimizi ne yapacağız, bulacağız şeklinde böyle gençlik hayalleriyle üniversiteye gitmek sadece bu açıdan nafiledir arkadaşlar. Bu yüzden üniversitede kendimizi yetiştirebileceğimiz iyi bir üniversiteye daha 2 yılımız varken bunu yapmamız gerekiyor. Yani şunu size söyleyeceğim. Sayısalda ilk 20 bine girmek çok önemli. İlk 50 bin de çok önemli arkadaşlar. Hedefimiz bu 2 yıl içerisinde ilk 50 bine en kötü girmek olsun. TM'de de ilk 5 bine girmek olsun. Eğer bunu başarabiliyorsak başarılı bir öğrenci olabiliriz. Ama bunun dışında hep kendimizi ne yapacağız? Riskli tarafa, gri tarafa atmış olacağız. Peki benim bu söylediğim ilk 50 bin sayısalda, ilk 5000 TM'de hayal mi? Hayır, hayal değil arkadaşlar. 2 yıl içerisinde disiplinli bir çalışmayla her öğrenci bu seviyelere ulaşabilir. Mesela Boğaziçi İktisat'a baktık, 559 puan dedik. Bingöl İktisat 201 puan, 358 puanlık bir fark var arkadaşlar. Mükemmel bir fark var. Yani şimdi sen Boğaziçi İktisat'ta okurken senin çevrendeki öğrenciler bile seni ders çalışmaya sevk edecek. Ama çok daha düşük puanlı bir üniversitede okuduğun zaman ne olacak? Çevresel etkenler seni kendini geliştirmene ne yapacak? Engelleyecek. Sonuçta hayatta bir insan çevresindeki 5 kişinin ortalamasıdır arkadaşlar. Yani çevrenizde bulunan insanlar sizin de durumunuzu gelecek açısından ne yapacaktır? Belli edecektir. Mesela Boğaziçi İşletmeye bakıyorum. 551 puanlı öğrenci almış. Demin söylediğim iktisattı. Atatürk Üniversitesi 181 puanlı almış. Arada 370 puanlık bir fark var. İşte bütün bunları size böyle belli bölümleri en yüksek puan, en düşük puan şeklinde aradaki puan farklarını da çıkararak açıklamamın nedeni önümüzde 2 yıl var. Bu 2 yıl içerisinde ne yapacağız? İlla ki bir üniversite okumak için değil, iyi bir üniversitede iyi bir eğitim alabilmek için bu 2 yıl ne yapacağız? Terleyeceğiz arkadaşlar. İşte bunun karşılığında iyi bir üniversitede iyi bir eğitimle, iyi bir çevreyle alacağız. Daha sonra mezun olduğumuz zaman da artık biz Türkiye'nin içerisinde işsizlik sorununu kendi açımızdan ortadan kaldırmış olacağız arkadaşlar. Benim size bu videoda söyleyeceklerim bunlardı arkadaşlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.